Merhaba, ben uzman klinik psikolog ve psikoterapist Bahar Ayan. Bu videoda OKB konusuna değineceğim. OKB tam adıyla aslında obsesif kompulsif bozukluk demek. Halk arasında bu takıntı hastalığı ya da temizlik hastalığı olarak bilinmekte. Ancak obsesyonlar ve kompulsiyonlar bunlarla sınırlı değil. Tam olarak obsesyon ve kompulsiyon nedir burada, bunu anlamak önemli aslında. Obsesyon, bireyi rahatsız eden, sürekli tekrar eden ve bir türlü aklından atamadığı düşünceler. Bireyler bu düşünceler karşısında bir korku ve kaygı hissederler ve bir davranış geliştirirler. Bu davranışlara da kompulsiyon diyoruz. Çok farklı obsesyon ve kompulsiyonlar karşımıza çıkıyor. Ancak en sık rastladığımız obsesyonlar temizlik obsesyonu, kuşku obsesyonu, kötü bir şey yapma korkusuyla oluşan obsesyonlar, hastalık ve mikrop bulaşma korkusu oluşturduğu obsesyonlar, dini ve cinsel obsesyonlar. Bunlara bağlı olarak da bireyler bazı kompulsiyonlar geliştiriyor. Yani bazı davranışlar geliştiriyor. Temizleme, kontrol etme, sayma, simetri bunlar en sık rastladığımız kompulsiyonlar arasında. Obsesif kompulsif bozukluk %3-%4 civarında bir görülme sıklığına sahip ve genetik geçişi oldukça önemli. Bu da demektir ki aile üyelerinden birinde ya da birkaçında obsesif kompulsif bozukluk var ya da birkaçında oluşacak anlamına da gelebilir bu. O nedenle koronavirüs tehdidine karşı karşıya olduğumuz şu günlerde şu soru akla gelmekte. Obsesif kompulsif bozukluk bu haberler yüzünden artmakta mı ya da oluşmakta mı? Aslında obsesif kompulsif bozukluğa baktığımızda bu bireyler zaten karmaşık bir düşünce yapısına sahipler. Bir düşünce zinciri içerisindeler. Yani yaptıkça yapma, yaptığından memnun olmama ve bir daha tekrar etme gibi tekrarlayıcı davranışlar söz konusu. Ve bizleri de bu dönem için sürekli olarak işte elinizi yıkayın, hijyeninize, temizliğinize dikkat edin gibi telkinlerde bulunmakta. Obsesif kompulsif bozukluk olan bireyler zaten bu durumla ilgili bir takıntı durumu içerisindeler. Ve bu salgınla birlikte de bir tehdit, gerçek bir tehdit karşılarında olduğu için bu zincire yenilerini eklemekteler. Yani aslında yaptıkları davranışları belki de 2 katına, belki de 5 katını çıkarmaktalar. Tekrar yapmaktalar. Tekrar yaptığı davranışları bu dönemle birlikte tekrar tekrar arttırmaktalar. Yani sağlıksız, işlevsiz olan durumu daha sağlıksız bir durum haline gelmesi söz konusu. Bununla birlikte obsesif kompulsif bozukluğu olmadığı halde, yani daha doğrusu tanısı konmadığı halde çekirdek dediğimiz, işte o genetik geçişin önemli olduğu yer burası. Çekirdek dediğimiz durum söz konusu olduğunda, yani bireylerden, ailelerinden birinde ya da birkaçında obsesif kompulsif bozukluk görülen kişilerde bu dönem için ve bu dönemden sonrası için obsesif kompulsif bozukluk tanısının konulmasına sebep olabilmekte. Çünkü bu dönemle birlikte bu durum tetiklenmekte ve ortaya çıkmakta. Bu bireylerde de şöyle bir şey söz konusu oluyor. Hepimiz endişe ve korkuyla aslında salgın tehdidiyle dikkat etmekteyiz. Temizliğimize, hijyenimize, ellerimizi yıkamamıza, giydiklerimize, daha sonrasında yaptıklarımıza. Ancak bazı bireyler bunu daha bir karmaşık hale getirmekte. İşte düşünce zincirleri içerisinde yaptıktan sonra yaptıklarından memnun olmamakta, tekrar etmekte, İşte yine bir şey olur korkusuyla tekrar tekrar silmekte ve işlevsiz ve sağlıksız bir durum oluşmakta. Yani aslında obsesif kompulsif durumun başlaması söz konusu burada ve tedavi edilmediği durumlarda da bu durum daha kronikleşmekte ve bir bozukluk haline gelmekte. Tedavisi mümkün olan bir durum. Hem obsesif kompulsif bozukluk hastalığı olanlar hem de bu dönemde tetiklenenler için. Ancak kronikleşmeden tedavi edilmesi oldukça önemli. Daha kısa sürede tedavisi mümkün oluyor bu şekilde. Ancak kronikleşmiş üstüne bir de bu dönemle birlikte tetiklenmiş durumlar için daha da ciddi bir durumdan söz ediyoruz. Hepimiz endişe duyuyoruz, hepimiz korku duyuyoruz. Ancak ne zaman ki bu kronik hale gelirse işte o zaman biz çok sağlıksız bir durumdan söz etmeye başlıyoruz. Obsesif kompulsif bozukluk tedavisi mümkün olan bir durum. Akut, alevlenmiş, işte çok kronikleşmiş durumlar için ilaç tedavisi oldukça önemli bir yere sahip oluyor. Bununla birlikte bilişsel davranış tedavi dediğimiz durum söz konusu. Bu tedaviyle birlikte bireylere bilişsel ve stratejik durumlar, baş etme stratejileri öğretiliyor aslında. Bu stratejilerle birlikte bireyler bu dönem için ve sonrası için bu durumla nasıl baş edeceklerini öğreniyorlar ve daha sağlıklı bir durum söz konusu oluyor burada. Bununla birlikte ilaç artı BDT oldukça önemli. İkisini birlikte harmanlayarak ilerlendiğinde obsesif kompulsif bozuklukta oldukça faydalı olduğu görülüyor. Hepimiz sağlığımıza dikkat ediyoruz. Hepimiz sağlığımızı önemsiyoruz. Ancak bu sağlıklı ve işlevsel bir tarafta kalıyor olması önemli. Ne zaman ki bu sınırı aşarsa burada tedavi almaktan lütfen çekinmeyin. Çünkü bu sizin sağlığınız için önemli. Yataktan bile çıkamıyorum, evden bile çıkamıyorum diyen hastalarla da karşılaşıyorum. Bu durum çok sağlıksız, onlar için çok işlevsiz, aslında onların da istemediği bir durum. Bu durumla karşılaşmamak, bu noktalara gelmemek için de erken tedavi ve tanı burada da çok önemli. O yüzden hepiniz sağlığınıza lütfen dikkat edin, bilinçli olalım, farkında olalım ve sağlığımızı önemseyelim ama sağlıklı tarafta kalarak. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.